Ne?
Kardeş. <laughs> Kardeşim.
Pi. Bize bir Riptide çal.
Ne?
Riptide.
O ne?
Baby, running down to the riptide, taking away to the dark side.
Aa, çalabilirim onu bu arada.
Başım döndü.
Hepinize merhaba.
Merhaba.
Tam bu ne videosu?
Biyoloji.
<laughs> Tam bu biyoloji videosu. Bugün sizlerle AYT biyoloji hakkında konuşacağız. Aslında AYT biyoloji videonun adı ama aynı teknikleri TYT'de de uygulayabilirsiniz.
Şimdi konu kısmında ikimiz aynı şey yaptık aslında. Doktor biyoloji izledik, konu anlatımlarını bir de MEB'ten okuduk. İşte karşılaştırmalı, sorgulamalı gittik diyebilirim.
Ha, bu arada oraya bir şey diyeceğim. Ben doktor biyolojiyi sadece sona izledim. Yani sonaya kadar konu anlatımında sadece MEB kitabını okuyup soru çözdüm. Ya bir de dershanedeki hoca anlatıyordu, onu dinledim. Ama asıl odağım MEB kitabıydı. Yani siz de MEB kitabından ilerleyin.
Evet, ben de zaten dershanedeki hocayı dinliyordum. Mansur Hoca'yı.
Mansur hocamız, canımız.
Ondan sonra MEB kitabından okuyordum. Doktor biyolojiyi izliyordum. Sonra sorusunu çözüyordum.
Yani bu çok mantıklı bir yöntem. Bir de MEB kitabının şu yanı güzel, hiç bakmadıysanız. Animasyonlu gibi anlatıyor sanki olayları. Mesela şey vardı. Dışarıdan bir cisim bir yerimizi kestiğinde histaminler falan nasıl çalışıyor diye bir kısım vardı.
Evet, gidiyorlardı böyle.
Hani aynen orada tek tek sanki animasyonmuş gibi her şeyi anlatıyordu. O yüzden mutlaka MEB kitabına bakın. Sanki animasyonmuş gibi tüm her şey güzelce anlatılıyor.
Bir de şeyleri de açıklıyor bazen. Kavram yanılgısı gibi şeyleri not olarak kenara koyuyorlardı diye hatırlıyorum.
Bu arada MEB kitabı yorumlarda soruyorsanız Anadolu MEB kitabından çalışın.
Evet.
Fen Lisesi MEB kitabını çalışıyordum ben bir ara ama Anadolu kadar hem güzel açıklayıcı değil hem de fazla detaylar oluyor. Mesela goblet hücrelerinden falan bahsediyordu mukus salgılanmasında, midedeki asitte, genel salgı hücresi goblet hücreleri. İşte o detayları bilmenize gerek yok. Yani sadece Anadolu kitabında ne varsa onu ezberleyin geçin.
Ya zaten fen çok komplike ve sınavda size Anadolu'dan soracaklar. Herkese eşit olması için.
Aynen.
O yüzden Anadolu'dan çalışın.
<laughs> Fen çok komplike dedin ya, orada başta genel AYT fen komplike dedin sandım. Hayır.
<laughs> Yok.
Fen kitabı, fen lisesi kitabı komplike.
Şimdi soru bankası kaynak olarak ne çözdük? Evet. Renas ne çözdün?
Biz çok takıldık diyecektim. Biz biyolojiyi ters işledik. Nasıl ters işledik? Önce 12 kısmını bitirdik, sonra 11'e geçtik. Aslında ben bunu şeyde de yaptım, kimyada da yaptım. Önce organiği bitirdim, sonra 11 kimyasına geçtim. Bence daha iyi oluyor bu arada. Çünkü 12 biraz daha zor en azından kimya için ve fen için. O yüzden onları başta bitirdiğinizde bir eksiğiniz kalırsa tamamlamaya yine vaktiniz kalıyor. İşte biyolojide önce 12 bitti. 12 bittiğinde biyotikten çözdüm test kitabı olarak. Bitkiyi ve şeyi. Ne vardı? Protein sentezi var değil mi?
<laughs>
Protein sentezini biyotikten çözdüm. Ama 11 kısmını çalışırken şey yaptım.
Önce paraf çözüyorduk. İşte MEB kitabını okudunuz. MEB kitabından işte genel bilgiyi alıyorsunuz ezbere. Paraf biraz daha ezber bir kitap. Size şey soruyor, kavram soruyor, işte olayın nasıl olduğunu soruyor ama böyle yorum yapacağınız sorular çok olmuyor. Önce parafı çözüyorsunuz. Ondan sonra ezberinizi tam oturttuğunuzda, yanlışınız varsa işte burayı iyi okumamışım, iyi anlamamışım, ona dönüyorsunuz. Sonrasında biyoanaliz çözdüm. Biyoanalizin güzel yanı şu, soruları çok güzel yorumlatıyor. Yani bir yerde eksiğiniz varsa mantık açısından mutlaka anlıyorsunuz eksiğinizin nerede olduğunu ve nereye çalışmanız gerektiğini. O yüzden önce paraf sonra biyoanaliz çözün. Eğer isterseniz biyotiğe de bakabilirsiniz orada. Ya ben bu üçünü çözdüm.
Ben kolay kitap sanırım çözmüştüm çünkü biyotik de vardı elimde. Biyotiği çözmediğimi hatırlıyorum. Çok temel düzey kalıyor diye. Ben herhalde şey yapmıştım ilk. Çok hatırlayamıyorum şu anda. MEB'in bir tane kaynağı vardı, bakın hatırlayamıyorum. Konu kazanım pekiştirme testi tarzı bir şeydi. Böyle fasikül fasikül yayınlıyorlardı. İşte protein sentezi bir fasikül.
Bakayım mı şimdi telefonuma? Ha.
Neyse onlar bulur bence. Varsa hala. <laughs> Böyle fasikül fasikül işte protein sentezi bilmem ne konusu işte o konu bu konu fizikte falan da yapmışlardı. Ondan çözmüştüm. Bir de orada güzel açıklamıştı böyle yine konunun şey yerlerini falan. Videoda bir ekleme yapmam lazım. Renas'la geyik yapmaktan odaklanamamışım ve tam olarak anlatamamışım nasıl çalıştığımı. Şöyle ben konuyu çalıştıktan sonra kolay bir iki kaynaktan çözüyordum. Zaten biyoloji için zor kaynağa çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani, 3'te AYT biyoloji çözmüşüm. Apotemi sistemlere bakmışım ama apotemide de gereksiz detaylar olduğunu düşünüyorum. Size kalmış alıp almamak. Daha çok MEB'den gitmişim. Hani MEB'in dört dörtlüdür, o size anlatmaya çalıştığım kazanım pekiştirme, cart curt bir şeyleridir. Onları çözmüşüm. Bir de ben şöyle çalışırdım. Birazdan göstereceğim size. Ben MEB'de okuyup da böyle bilmediğimi düşündüğüm şeylerin notlarını alıyordum. Böyle madde madde ama çok kısa, hani açıklaması kısa, tam böyle sadede gelinmiş en sade haliyle alıyordum. Bir de eğer konu çalışacaksam onun ayrıntılı notunu çıkarıyordum daha sonra okumak için. Şimdi göstereceğim size onları. Bu kısım size bahsettiğim MEB'de okuyup da böyle bilmediğimi düşündüğüm sadeleştirilmiş halleri notların. Bu şekilde. Buralarda konunun böyle detaylı notları. Bunların bu arada bir kısmını şeyde almıştım. Doktor Biyoloji'nin MEB taraması yaptığı dönemde almıştım. O yüzden bunlar da birazcık sade gelebilir. Hani durdurup baktığınızda. Bu şekilde. Sonra paraf çözdüm. Bu arada bendeki parafla sendeki farklı mı? Çünkü benimkinin böyle zor soruları vardı.
Yok. Sen bahsediyorsun.
IQ değil.
Ha tamam, paraf soru kütüphanesi eski basımı. Rana onu çözdü. Aslında ben de onu çözdüm ama şöyleydi onda hatırladığım kadarıyla. İşte diyelim 8 test ezberden var. Sonrasında bir tane MEB tarzı ve ileri seviye sorular diye kısmı vardı.
Evet. Hı.
İki tane zor test oluyordu.
Ki bence paraf ve başlangıç içinde orta seviye hani o testleri çözdüğünüzü varsayarak çok iyi bir kaynak.
Aynen. Bir de parafın anlatımlı soruları da vardı en sonda.
Çok beğeniyorum. Evet.
İşte soruyu çözüyorsunuz. Hatta şeyde oluyordu. Kenarlarda oluyordu. Altında da açıklaması oluyordu. İşte genel yanılgılar. Paraf bayağı iyi kitap, o yüzden çözün. Eski basımı nereden bulabilirler? Ben PDF'ini bulmuştum Telegram'dan.
Ben
Ya internette belki bulabilirsiniz ama tavsiyem PDF'ini bulmaya çalışın bulabilirseniz.
Ya şey de yapabilirsiniz. Belki şimdi yeni basımla değişmiştir ya da başka çıkartmışlardır.
Yeni basımı şey diye geçiyor. Paraf IQ diye geçiyor. Onu da Arda Çakmak çözüyordu. O iyiydi yani. O da aynısı aşağı yukarı. Onu da çözebilirsiniz. Pek bir fark olacağını sanmıyorum.
Yani parafa bir bakın.
Aynen.
Onun dışında ben <laughs> bir yandan şu şey söyleyecektim.
<laughs> Denemeye mi geçtim? Kitabı mı?
Evet.
Tamam. Bu arada ben şey yapmıştım. Hani genel AYT videosu ama TYT içinde eksiklerim olduğunu fark ettiğimde işte son bir ay kala. Doktor Biyoloji'nin TYT tekrar videoları vardı. Onları izliyordum. Bir de onun TYT kaynağını çözüyordum. Onun TYT kaynağının güzel yanı şu. Giriş testlerini çözmüyordum. Direkt ÖSYM tarzında hani öyle sorular vardı. Her kitapta olur ya işte giriş testleri, bir basamak ilerisi, bir basamak ilerisi. İşte o son iki basamaktaki testlere bakıyordum. Çünkü gerçekten çıkabilecek öz soruları seçmiştim. Böyle çok soru olsun, rastgele olsun değil. Gerçekten önemi olan ve konuyu anlayıp anlamadığınızı öğreten sorular vardı. Onlara bakmıştım. Bir de özet kısmında hani net geçiyordu, uzatmıyordu. Doktor Biyoloji'yi o yüzden çok seviyorum. Son ay mutlaka MEB tarama kampını izleyin.
Kesinlikle.
Ya şey oluyor, son 2 hafta kala falan yayınlamaya başlıyor. Her konu için 1-1,5 saatlik aşağı yukarı bir canlı yayın açıyor işte. Biz bir de şey yapıyorduk. Canlı yayının bitmesini bekliyorduk ki hızlandırıp izleyebilelim.
Özür dileriz hocam.
<laughs> Biraz şey rekabet yüksekti.
Evet.
Öyle yaparsanız güzel olur. Yani bayağı eğitici oluyor cidden videolara. Bu arada MEB tekrar videoları şey değil. Tüm konuyu anlatacak videolar değil. Tekrar ediyor. Sınavda çıkabileceğini düşündüğü noktalarda basıyor işte üzerine basıyor. Hani konu eksiğiniz varsa oradan değil direkt MEB kitabından bakın ya da kendi videoların eski videolarından bakın. Yani konu anlatımı olan. Güzel oluyordu ama. Onun için ekleyeceğim bir şey var mı? Denemelerimiz var bir de.
Evet, denemeler. Ben AYT Biyoloji'de bilgi sarmalın denemesini çözmüştüm. Bence güzel yani. Hani bir tekrar yaptırıyor.
Ben de şey çözdüm. Biyotiği çözdüm. Bir de 3-4-5'inkini çözdüm ama 3-4-5'te şey değildi. Direkt ayrı biyoloji olanı değildi de genel fen denemesini çözdüm. O bayağı iyiydi, onu zaten mutlaka çözün. Ama size tavsiyem o 3-4-5 genel denemesini son aya saklayın. Zaten son ay mı ne yayınlanıyordu? Öyle hatırlıyorum. Geçen yıl son ay mı ne çıkmıştı?
Evet.
İşte son ayı bekleyin. Yani acele etmenize gerek yok denemelere başlamak için. Genel denemelere genel deneme her zaman çözün. Genel denemelerden kastım kendinizi ayrı alıp deneme çözeceksiniz. İşte fen ve matematik olarak onları çok aceleye getirmenize gerek yok. 3-4-5 dedim, bir de biyotiğin denemelerini çözdüm. Biyotik bayağı iyiydi. Yani farklı yerden yaklaştıran soruları vardı. Ama hatırladığım kadarıyla bir iki tane gereksiz soru da vardı. İşte eğer çok zor geliyorsa, yani çok bunu da mı bileceğim artık dediğiniz kadar ekstra detaylı soru gibi geliyorsa çok takmayın. Şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hardal bitkisinin kullanıldığı 4 farklı genetik modifikasyon mu? Evet, hatırlıyor musun?
Maşallah. <laughs> Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Neyse işte hardal bitkisiyle mi ne alakalı bir soru var. Mesela onu geçebilirsiniz. Dediğime o soruyu görünce anlarsınız. Onun dışında 3D de vardı bu arada, yazmamışız ama ben 3D'nin de biyolojisini biraz çözdüm.
Ben çözmedim.
O da güzeldi, bakabilirsiniz. Ya zaten biyolojide deneme hani ne çözdüğünüz önemli ama o kadar da önemli değil. Çünkü olay soruyu çözerken sadece soruyu değil işte başka gelse şurada şunu değil bunu sorsa yine yapabilir miydim? İşte diyelim solunum konusunda size nefes almayı sormuş. Siz nefes almayı değil de nefes vermeyi ve işte detaylarını da biliyor musunuz? Aklınıza onu getirmeye çalışın soruyu çözerken. Eğer detaylıca hatırlamıyorsanız mutlaka tekrar edin. Olay bu yani, tekrar etmek biyolojide.
Bir de ben şey söyleyeceğim. Mesela solunumda bu gaz alışverişi falan denklemleri var ya. Bence o birazcık karışıyor ve unutmaya çok müsait bir konu.
O yüzden şunu yapmanızı öneririm. Ben bunu yapıyordum. Soruyu çözerken orada sorulmasa bile ben kendim böyle denklemlerini yazıyordum. Kendime hatırlatıyordum. Yani soruyla alakasız bildiğim her şeyi de yazıyordum.
Aynen.
Bunu da deneyebilirsiniz.
Çünkü bunun sorusu çıktı.
Aklımda kalıyordu.
Tekrar da çıkar yani. Niye çıkmasın? Güzel bir yer.
Gerçekten şey de demeyin hani atıyorum sindirim sistemi basit bir sistem. İşte ağız yutak gırtlak kısmı için söylüyorum. Orada neredeyse hiçbir bilgi yok. Kimse bakmıyor ama bir yıl sorulsa hani hakkıdır zaten sormak.
Kalacaksınız.
O yüzden aynen kıkırdak yapılımı şey yapılımı falan.
Aynen. Gırtlaktaki C şeklindeki kemikler falan.
Yani bu tarz bilgilere bence dikkat edin birazcık. Çıkmasa bile girdiğiniz denemelerde özen gösterin.
Bir kas olayı vardı. O neydi? Gırtlaktaki kasın.
1/3'ü kas.
Hayır, hayır, kasın hareket şeklinin ayrı bir adı vardı. Gırtlaktaki bu açılıp kapanmaya farklı bir şey deniliyordu.
Anladım dediğin şeyi. Sfinkter kaslar ne hareket yapıyor?
Evet.
Peristaltik.
Aynen. <laughs> Mesela böyle detayları bilin. Bak hala unutmamış söyledim.
<laughs> Şunu yapmasak hatırlayamayacağım.
<laughs> Yani o kadar iyi öğrenin ki mantığıyla size bir yıl sonra sorulduğunda yine hatırlayabiliyor olun. Bu arada ben de şey oldu, sınavdan çıkınca tüm bilgiler silinmiş gibi oldu ama böyle anlattıkça, yani videolarda konuşurken ara ara geliyor. Ya genel bahsedeceğimiz bunlar da herhalde. Ben şeyden bahsetmek istiyorum. Bir de biyoloji o kadar güzel bir ders ki arkadaşlar. Şey olarak bakmayın biyolojiye. Sayısalın sözeli gibi bakmayın. Biyoloji gerçekten mükemmel bir ders. Niye? Çünkü hayatınızın her yerinde etkili oluyor. Mesela ben hani çalışma kısmı olmasa tıp okumak isterdim. Yani biyoloji öğrenmek. Hayatınızın her alanında işe yarıyor. Mesela geçen hazırlıkta sunum yapıyordum. Nikotinin işte beyni nasıl etkilediğini, nasıl reseptörlere bağlandığını ve bağlanması sonucunda işte bu yaşanan olayların nasıl
Algılandı.
çalışma mekanizmasını anlatıyordum genel. Hoca çok beğendi. Ya böyle konular hayatınızın her alanında işe yarıyor. Günlük hayatınızın her şeyi biyoloji aslında. Mesela nedenini söyleyeyim. Nikotin, nikotinik asetilkolin reseptörlerine bağlanıyor beyinde. Bir de alfa 2 beta 4 reseptörlerine bağlanıyor. Bu reseptörler genel olarak şeyi etkileyen reseptörler. Sizin nörotransmitter salınımınızı etkileyen reseptörler. Mesela asetilkolin reseptörüne bağlanınca dopamin, asetilkolin bir de serotonin salgılanmasını etkiliyor yanlış hatırlamıyorsam. İşte dopamin salgılanıyor. Dopamin salgılanınca sanki bir görev yapmışsınız ve başarmışsınız hissi geliyor. Dopamin vücuttaki ödül sistemini sağlayan nörotransmitter. İşte o yüzden sigara içtiğinizde bir tatmin hissediyorsunuz ve sigara yokken içinizde bir boşluk, bir yapma hissiyatı oluyor işte. Yani sigaraya gitme, bağımlılık bu şekilde oluşuyor. Aslında nikotinin şöyle de bir yararı var. Mesela kesinlikle önermem bu arada. İşte sigara içenler sigara içtikten sonra sigaradaki nikotin oranı çok düşük. 1 miligram var ve hepsini absorbe etmiyorsunuz ama sigara içtikten sonra mesela biraz daha iyi düşünebildiklerini, kafalarının açıldığını hissediyorlar. Çünkü bu da dopamin salgılanmasından dolayı. Beyni biraz daha keskin tutuyor. Ama zararları çok fazla tabii ki, asla yapmayın.
Hmm.
Böyle küçük bir etken için değmez.
Ben de şeyi öğrendiğimde böyle wow olmuştum. Kafeinin nasıl etki ettiğinin animasyonu vardı bir tane.
Ha, evet, reseptöre bağlıyor, yorgunluk <laughs> bağlanamıyor.
Geliyor. <laughs> Evet. O gelene kadar o kazanmış oluyor zaten.
Aynen.
Öyle yani.
Ya böyle şeyler güzel.
Biz biraz şey diye bakıyorduk.
Öğrenin.
Hani Renas'la da birbirimize biyoloji alakalı ama sınavda alakasız bir şey öğrendiğimizi anlatıyorduk zaten. Çünkü meraklıydık yani. Biraz merak konusu haline getirince daha çekilebilir oluyor diyebilirim.
Çekilebilir değil, direkt eğlenceli oluyor. Ya ben çok zevk alıyordum.
Ya hani sevmeyen kişiler için bence.
Evet, tabii ki.
Yoksa benim için de keyifliydi.
Ya benim mesela nefret ettiğim ders kimyaydı. Hala öyle. Keşke kimya diye ders olmasa diyorum ama çalışırken zevk alıyordum çünkü yeni bilgiler öğrenmek anlamında bakıyorum. Yani gerçekten hayattan bir şeyler öğreniyorum. Bunlar boş bilgiler değil. Bir insanı geliştirecek bilgiler diyeyim yani.
Sizi donanımlı hale getiriyor.
Aynen, bakış açınızı değiştiriyor. İlla bu bilgi olarak bakmayın da genel bakış açısı katması hayat için önemli bir şey. Bir de ders dışı aktiviteler var. Üniversite için biraz daha hani hırslı olmanızı öneririm çünkü mesela Rana ne yaptın? Hafta sonu, yılbaşında mı yaptın, ne yaptın?
Ne zaman yaptım? Geçen hafta yaptım.
Tamam, geçen hafta patene gittim. Biraz deneyimlerini anlatır mısın?
Geçen hafta tostlarla buz patenine gittik.
Tost.
Tostlar. <laughs> Tamam dur burayı bir daha söyle.
<laughs> Biraz öyle doğru tostlar olarak kalacak o.
Tostlar. Ay ben tostlar diyorum günlük hayatımda da şimdi.
Tamam, tam kalsın, ne olacak?
Neyse geçen hafta arkadaşlarımla buz pateni... <laughs> Tamam.
Tostlarla <laughs> kapanacaksın.
Geçen hafta tostlarla buz patenine gittik. Bir tostun doğum günüydü. <laughs> Evet, yani çok eğlendik gerçekten. Gittiğiniz okul çevrenizi belirliyor. Çevrenizde işte okuldan sonra ne yapıyorsun, eve mi dönüyorsun yoksa hani ne aktivite yapıyorsun falan onları belirliyor. Biz çok eğlendik zaten. Bu videonun da diğer videonun sonuna falan koyarız.
Bu videonun. Yani senin olsun.
Bu videonun sonuna koyarız. Öyle yani umarım siz de izlerken keyif alırsınız.
Videonun sonuna geldik herhalde.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Çok çalışın.
Görüşürüz.